Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Prom tatilde. Şimdi ilk önce Kadınlar Günü kutlu olsun. Uzun süredir video atamadık. Prom iki kere tatile gitti geldi. Tatil dediğimiz yani bir yere gitti geldi. Neyse. Arkadaşlar, prom tatilde ilk önce bu hafta sonu Yiğit arkadaşımız gelebilirse onun da bir YouTube kanalı var. Mobizen'den çekiyor. İsteyenler Mobizen'den çekebilir, atabilir. 2-3 video çekti daha. Yani bulamazsınız öyle hop diye. Neyse arkadaşlar, şimdi o gelirse ne çekeceğiz? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Getirin kulağınızı. PlayStation 3. PlayStation 3. 3. 3. Evet, PlayStation 3 duymadınız mı? PlayStation 3 duydunuz herhalde. Neyse. Arkadaşlar, hangi oyunları çekeceğim? İlk önce kafa topu çekeceğim. Çok iyiyim kafa topunda. Bir tane grubum var. Grubuma katılın. Katılın, katılın, katılın. Evet arkadaşlar, şimdi size bir anımı anlatacağım. İlk önce kafa topundaki grubumun adı ne? Bana Arda abi diyerek ulaşabilirsiniz o grupta yazışırken. Roblox'ta da isimli Roblox. Benim adım isimli, baş harfi küçük. Bana Roblox'tan ulaşabilmeniz için isimli, baş harfi küçük, Roblox. Roblox normal yazılıyor ama şey yok. Ne yok? Böyle boşluk yok. Şimdi şurada isimli yazar, şurada Roblox yazar. Böyle boşluk yok. Birleşik. Arkadaşlar, isimli Roblox, Roblox'un R'si de küçük. Bütün harfler küçük. Sadece isimli Roblox. Neyse arkadaşlar. Hangi oyunları çekeceğim? Kafa topu çekeceğim. Roblox çekeceğim. Mobizen'e geçip de çekmeyi düşünüyorum ama belki olmayabilir. Bir deneyeceğim YouTube'da Mobizen'e geçiliyor mu? Geçemezsem denemiş olurum yani. Şimdi prom tatilden ne zaman gelir diye sorarsınız. Arkadaşlar, bir tane arkadaşım var.
Şimdi merak etmiş. Promo da biliyor. Prom'un Türkçesini araştırmış. Sizce ne çıktı? Söyleyeyim mi? Adamın adının Türkçesi Balo. Bildiğiniz balo. Balo, balo, balo. Şimdi arkadaşlar, en son attığım video herhalde nasıl hazırlanıyoruz. Kanalımıza saçımızı falan yapıyorduk. Parfüm sıkıyorduk. Onlar sadece başlangıçtı böyle. Yüzüm nasıl parlıyor? Yani kameradan dolayıdır o da. Sonradan kamerayı sabitleyeceğiz arkadaşlar. Yani kamera bir yerde sabit duracak. PlayStation oynayacağız Yiğit'le. GTA 5 oynarız. 2 kişilik Minecraft oynarız. GTA 5 tek kişilik ama olsun. İki kumanda var. Birini ben kullanırım, birini Yiğit. Arada sırada Prom da gelir oynar. Şimdi biz çok takmıyoruz kafayı oyunlara ya. Böyle ne bileyim 4. sınıfız. Derslere yoğunluk. <clears throat> Böyle dersler de çoğaldı. Ne diyeyim. Neyse arkadaşlar. Bir tane köpeğim doğum yaptı. Anımı anlatacaktım ya, unuttum. Tam 11 tane köpek doğurdu. Şimdi anlatıyorum. Bir gün Samsun'a gittik. Sungurlu'dayız. Sungurlu'dan Samsun'a gittik. Çorum Sungurlu. Sonra orada deniz var biliyorsunuz. Kayalıklar falan varmış böyle. Kayalıkların su tarafı böyle bayağı derin bir çukurmuş. Ne oldu tahmin edin. Siz tahmin etmişsinizdir ama düzeltiyorum. Siz tahmin etmişsinizdir ama anlatayım ben. Şimdi gittik oraya. Ne yapıyorum biliyor musunuz böyle? Heykeller var orada. Bir tane amcanın bastonunu çalmışlar. Böyle bankta oturuyor bir tane amcayla teyze konuşuyorlar. Maske <laughs> takmışlar. Böyle niyeyse çalmışlar bastonunu amcanın. Şöyle şöyle tutuyormuş bastonu. Şöyle tutuyormuş.
Çalmışlar. Bir de kuku muydu? Sadece ku muydu? İşte o ku kuşundan gördük orada. Bir tane heykel daha varmış böyle denize bakan bir heykel. <laughs> Onu ben gerçek sandım. Gittim adamın yanına. Abi şuradaki kuş ne diyor. <laughs> Cevap vermeyince abi niye cevap vermiyorsun diyorum. Bakıyorum adama. Ana heykelmiş. Annem, babam, kardeşim öyle bir güldüler ki böyle bana. Bu arada dişim kırık, kameradan görmüşsünüzdür. O anımı daha sonra anlatırım. Sonra kayalıklara gittik. Ayağımızı suya soktuk. Annem o kayakların arkasındaki bankta oturuyor. Yukarısındaki. Sonra ayağımızı soktuk ya. Babam, kardeşim, ben. Bir de kışın ortasındayız. Şimdi Aralık, Ocak, Şubat ya. 3 ay. Biz tam ocağın başındayız böyle. Yeni kar yağdı. Tabi Samsun'a yağmamış ama bayağı soğuk hava böyle. Montluyken böyle burnun kızarıyor, yanakların kızarıyor. Suyu bir düşünsenize yani. Ayağımızı soktuk, ayağımız anında kıpkırmızı oldu, dondu. Sonra kardeşim <laughs> yasına oturmuş. Aynen. Bakın şimdi babam durum yapıyordu kendisine. Şöyle döndü Eymen görünmesin diye, kardeşimin adı Eymen. Çekti durumunu. Sonra bir baktı. Eymen denizde. Arkasını döndü baktı. Eymen denizde <laughs> buz gibi. Sonra Eymen'in kıyafetlerini falan değiştirdik. Yedek kıyafet getirdiydik Samsun'a. Arabamızı bir galeri ama işte galeri diyorum, garaja bıraktıydık. Sonra Eymen'in ayakkabılarından birini ben <laughs> suya düşürdüm ben de çıkarken. Böyle şu iki tarafın ortası su. Ben tam şöyle ağzımın olduğu yerdeyim. Şimdi ben ayağımı sokuyorum suya. Böyle şuradaki taşın bir çıkıntısına değmişim. Ama bayağı çukur yani. Sonra böyle orayı zemin sanmışım. Bir atladım böyle. Ben de girdim <laughs> suyun içine. Beş parmağımın beşinde kesti taş. Nasıl acıdı bir bilseniz. Sudan böyle fokur fokur kan çıkıyor. Bu ne lan diyorum. Bir yerim mi kesti fokur fokur kan çıkıyor diyorum. Tabi acıyı da hissetmiyorum o zaman. İşte <laughs> Böyle yüzmeyi ben çok iyi bilmiyorum. Sadece böyle kulaç aça aça bir de denizin altında yüzmeyi biliyorum. Yani olduğum yerde durmayı bilmiyorum. Yani babama bağırdım. <laughs> Baba ben de düştüm. Hey. Sonra babam beni çıkardı. Ben ıslak ıslak 2-3 kilometre arabaya kadar yürüdüm. Bir görseniz üstümüzü başımızı. Rezil olurum, ben YouTuber'ım dedim. Allah Allah. Yani Prom Reis en azından tatildeydi. O görmedi. Video dinler mi acaba ya Prom? Neyse arkadaşlar. Yiğit arkadaşımız abonemizmiş. Abone olan biriymiş. Ona selamlar olsun. Selam gönderiyorum ona. Yiğit Yekrek, bu adı bilen bir kişi selamımı söylesin. Çünkü bana belki ulaşamayabilir o. Yani bu hafta sonu gelirse ulaşırız da. İşte gelemezse telefonla görüşeceğiz artık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın 10 dakikamı sizin için ayırdım. 11 dakika oluyor. Yani <clears throat> ödevden kalktım da geldim. Yiğit şimdi video bekler diye. Uzun zamandır video atmıyordum biliyorsunuz. Yani bir iki ay oluyor. Kanalıma abone olun. Olmazsanız darılırım. Bu video en az 20 abone. Bakın yavaş yavaş çoğaltacağım. Şimdi 20 diyorum. 20 bin olacak o. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 20 abone istiyorum sadece. 20 kişi ne ya? 81 milyon kişiden 21'inin abone olmasını istiyorum. Yani çok az bir şey istiyorum değil mi? Öbürküleri gidiyorlar 1 milyon istiyorlar. Hasan Mustafa, Furkan, Emcan, Ümit, Enes Batur ne bileyim. Bu arada Hasan Mustan takip edin. Ben de Hasan Mustan videolarını istiyorum. Sese gel çocuk. Yani sese gelin gençler. Eski videolarını falan izliyorum. Bakın 20 abonecik. Neyse görüşmek üzere. Hoşça kalın. 12 dakikamı ayırdım sizin için.